Birinci soruda dondurmanın kolları eşittir. Bakın E ve C teğet noktalar, bu kollar birbirine eşittir. Aynı şekilde E ile A da teğet noktalar. Bunlar da birbirine eşittir. Merkezden E ve C teğet noktalarına dikindirecek olursak E ve C noktaları diktir teğet noktalar. Burada merkez, burada kare oluşur. Yarıçaplara R, R diyecek olursak buralar da R'dir. 6, 8, 10 üçgeninden burası 6'dır. O zaman burası 6 eksi R'dir. Burası da 6 eksi R'dir. Büyük dondurmadan bu kollar da birbirine eşittir. Yani burası 8 artı R, burası da 16 eksi R. Bunları birbirine eşitleyecek olursak 16 eksi R eşittir 8 artı R. 8'i bu tarafa attım 8. R'yi bu tarafa attım 2R. R de buradan 4 bulunur. C şıkkı. İkinci soruda dondurmanın kolları birbirine eşittir. Burası da 6'dır. Merkezden teğet noktalara dikler indirecek olursam buralar 90 derecedir. Burada merkezdir. Bunlar da yarıçaptır. B ile O noktasını birleştirirsek burada açıortay oluşur. Bu açılar 30'ar derecedir. Buralarda 60-60 bulunur. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısını bulmak için ne yapıyorduk? Kök 3'e bölüyorduk. Kök 3'e genişletirsek 6 kök 3 bölüp kök 3'ü kök 3'ü çarparsak 3. 6 ile 3'ü sadeleştirirsem 2 kök 3 bulunur. Yani yarıçap 2 kök 3'müş. D şıkkı. Üçüncü soruda dondurmanın kolları eşittir. Bura 4 ise burada 4'tür. Bunlar eşittir. Bura 9 ise burada 9'dur. D'den BC'ye dikindirecek olursam burası da 4'tür. Buraya 5 kalır. Burası 13 etti. 5, 12, 13 üçgeninden burası 12'dir. Burada 12'dir. Çemberin yarıçapı da 6 bulunur. Bizden yamuğun alanı isteniyor. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Buradan alt tabanı 9, üst tabanı 4, yüksekliği de 12. Çarpıp 2'ye bölecek olursak buradan 78 bulunur. D şıkkı. Dördüncü soruda dondurmanın kolları eşittir. Buralar birbirine eşittir. Burası da x'tir. AC 15'miş. O zaman AF 15 eksi x'tir. Bu dondurmanın kollarından da buralar da eşittir. Burası da 15 eksi x'tir. Bakın AB 13'müş.
13'ten 15 eksi x'i çıkartacak olursak x eksi 2 kalır. Burası x eksi 2'dir. Bu dondurmanın kolundan da bunlar da eşittir. Burası da x eksi 2'dir. Bakın BC uzunluğu da 14 verilmiş. Bunları toplayacak olursak x eksi 2 artı x eşittir 14'ten 2x eşittir 16, x de buradan 8 bulunur. D şıkkı.